Polis varken elinde T C'si yoktu.
Polise
Geri verdiler.
ama bize yönlendirdi.
Ben bunu ne yapacağım ki ben bunu?
Ya biz de bir şey yapamıyoruz işte. Yani acile götürüyor, tedavisi oluyor, dışarı çıkıyor. Vatandaş oluyor.
Ne burada mı? Bunun T C'sini alalım o zaman polise gene şey yapalım, devlete yapalım. Doğrusunu yapıyorsa polis niye ilgilenmiyor? Hayret bir şey ya.
Abi bilmiyorum ama ikimize bir ambulans alırsınız. Ne kadar alabileceğiz ki? Acile bırakıyoruz. Sonra taburcu oluyor ya haliyle.
on beş
Gittiği yer belli fakat polise söyledi. Polis de diyor ki ben bir yere bırakamam. Zabıta polis
Bursa'da hastane yok mu?
Bursa'da var hastane.
Var.
Niye oraya gitmedin de buraya geldin?
Oraya gitmem lazım. Ameliyat olacağım bağırsaklarda.
Buraya niye geldin de oraya gitmedin?
Otobüsle geldim.
Niye geldin? Niye oraya o gitmedin de buraya?
Buradaki hastaneyi tavsiye ettiler.
Orada hastaneler vardı. Niye oraya gitmedin de buraya geldin diyor arkadaş.
Buraya tavsiye ettiler. Doktor varmış burada.
Ama ilaç yapmak için geldim. Var. Var.
Doktorum.
Ördeklerden
Acile mi?
Serum takın.
Sabaha kadar taşırız.
Ama normalde
Senin bir yakının yok mu? Kimse yok mu senin?
Yok kimse.
Orada
Bursa'da nasıl yaşıyorsun?
Bursa'da üç katlı evim var, orada yaşıyorum.
Yaptılar. Yok şu an
Abi bizim de yapacağız.
Peki buraya niye geldin? Yok muydu orada?
Hastaneye geldim.
E, Bursa'da hastaneler daha güzel.
Var orada ya.
Sabah çıkar.
Nasıl geldin buraya?
Otobüsle.
Ya bekliyorum şu anda. Bir dakika, bekliyorum. Şimdi parayı cebine koy bakayım. Tamam.
Serum takılmayacak sana yani. Boşuna serum takılacağını sanmıyorum.
İsmail, İsmail çanta nasıl bir çanta? Mor mu?
Ama acile
Ya
.